SCP-004, Gizemli Ahır Kapısı ve Anahtarlar. Nesne sınıfı, Öklid. SCP-0042'den SCP-004-13'e kadar olan materyalleri işlerken uygun prosedür önemlidir. 2 seviye 4 güvenlik personeli eşlik etmedikçe eşyaların taşınması yasaktır. Hiçbir koşulda SCP-004'ün başka bir bileşeni SCP-004 bir yoluyla açılmamalıdır. SCP-0041'e temel erişim için birinci seviye yetki gereklidir. SCP-0042 ila 13 kullanımı için dördüncü seviye yetki gerekmektedir. SCP-004 eski ahşap bir ahır kapısıdır. SCP-0041 ve 12 paslanmış çelik anahtardan SCP-0042 SCP-004-13 oluşur. Kapı, veri silindi içindeki terk edilmiş bir fabrikanın girişidir. Federal mülküne yasa dışı olarak giren 3 çocuktan oluşan bir grup kapıyı buluyor. Onların ifadelerine göre, bir demir kilit kutusunda paslanmış bir dizi anahtar buldu ve anahtarların ahşap kapıyı açabileceğini belirledi. Çocuklar, arkadaşlarından biri, SCP-004 CAS 01, kaybolduğunda şerif ile iletişime geçtikten sonra gözaltına alınıyorlar. Yerel makamlar SCP-004 CAS 01'in sağ elini SCP-004 1'den 8 kilometre uzakta buldu. SCP-004 CAS 01'in gövdesinin diğer kısımları fabrikadan 32 kilometre uzakta dağınık bulunur. Sorgulanarak tutuklu çocuklar otoritelere anahtarlardan biriyle kapıyı açtıklarında SCP-004 CAS 01'in birkaç parçaya ayrıldığını ve bunların her biri kaybolduğunu söylediler. Bu noktada SCP Vakfı soruşturmaya devraldı. SCP temsilcisi, teste başlamak için yerel makamlardan anahtarları alır. Testler SCP-0042'den SCP-004-13'e kadar hepsinin büyük engellenen kapıda tek bir kilidi olduğunu gösteriyor. Her biri odaya girmek için farklı bir anahtar deneyen 12 denekten sadece 2 tanesi hayatta kalmaktadır. 12D sınıfı personel, kapının etkilerini test etmeye yetkilidir. Her biri odaya girmek için farklı bir anahtar deneyen 12 denekten sadece 2 tanesi hayatta kalmaktadır. SCP-0047 veya SCP-004-12 dışındaki herhangi bir tuşla kapıyı açma, test deneklerinin birden çok yönde parçalanmasına neden oldu. Ancak daha sonra parçalanmış parçalar bulunamadı. Yazı yazarken, her konunun yalnızca iki kısmı geri alındı. SCP-004'yi kullanarak, parçaları birbirine çok yakın dağılmış konu hariç. Diğerleri, bütün niyet ve amaçlar için varlığından yok olmuştur.
Hayatta kalan iki kişiden yalnızca bir tanesi, SCP-0047'yi kullanmıştı, zarar görmeden geri döndü. Diğeri katatonik olmayan bir halde geri döndü, kendini odadan çıkarıp yere çöktü ve gözlerini delip açmasını önlemek için tutturuldu. SCP-0047'yi kullanan konu, ek binanın büyüklüğüne göre büyük olan bir odaya girdiğini söyledi. Çıkışından sonra SCP-0041 açıldı ve seviye 3 personelin silahlı bir kadro girdi. Odanın boyutu ölçmek imkansızdır ve odanın içerisindeki kapı çerçevesi ve bireyler, odanın yalnızca hissedilebilir veya aydınlatılabilen kısmıdır. 07-16-1949, çocuk şüpheliler ve şerif infaz edildi. 8 Şubat 1949, patlamamış mühimmat ve sivil girişi önlemek için çitler kurularak tehlikeli bir alan ilan edildi. SCP-0041'in arkasındaki çevreye maruz kalmanın emniyetini belirlemek için yapılan testler başlar. 12 Ocak 1950, SCP-004'ye maruz kalmadan kaynaklanan uzay zaman anomalileri doğrulandı. Test bir sonraki duyuruya kadar askıya alındı. 07.02.19, SCP-004 CAS 01'in kalıntıları için beklenmedik biçimde SCP-0041'in dışında kalmış. 10 yıl önce öldürüldüğüne rağmen, SCP-004 CAS 01'in kalıntıları herhangi bir şekilde çürümez ve dokununca sıcaktır. Kan koagülasyonsuz kalır. Kalıntılar test için geri getirilir. 07.04.19, 12, 12 orijinal denekten birinin kalıntıları için hesaplanmayan kalıntılar SCP-004 CAS 01'e benzemektedir. Kalıntılar SCP-004 CAS 02 olarak adlandırılmıştır. Kayıtlar SCP-004 CAS 01 ve CAS 02'nin SCP-004 kullandığını gösteriyor. 03-21 1999, nükleer silahların üretilmesi ve 3. Dünya Savaşı'ndan sadece yıl uzakta SCP-0041 içindeki bir yerde inşaat başladı. Site, kişilik günler için stok malzemeleri içindir. 04-21 1999, SCP-0041 içerisindeki alanın tüm mobil SCP numuneleri için acil durum muhafazasını içerecek şekilde genişletilmesini ve tüm SCP verilerini depolamak için petabyte veri tabanı. Tesis artık Site 62 olarak anılıyor. 09-25 2000, Site 62 işletime hazır. Laboratuvarlar ve saklama üniteleri eksiksizdir ve en tehlikeli numuneleri içerebilir.
SCP veri tabanının yedeklemesi başladı. 01-25 2001, zaman anormalliklerinden dolayı aşağıda, uzay zaman anomalileri, ne bakınız, Site 62'de çalışan tüm personelin artık yerinde kalması gerekmektedir. Personel ailelerine, bir endüstriyel kazada hayatlarını kaybettikleri bildirildi. Cenaze için klonlanmış cesetler hazırlandı. 08-14-2003, Kuzeydoğu Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada üzerinden büyük elektrik kesintileri. Birden çok SCP jeneratörünün ilk başarısızlığı nedeniyle, Site 62'nin 53-53 dakika için gücü yoktu. O 53-53 dakika boyunca yerinde olanlar hiç ışık kaynağına sahip değildi. Anormal bir varlık görülmez veya hissetmemesine rağmen, canlıları ve insanlar algılama yaptıklarını bildirmişlerdir. Seçilen tesis personeli, ek ağ okumasına izin verildi ve algılanan yaratıkların insan boyutunda olduklarını, aksine açıklanan büyük yeşil anomalileri yaymak için görünüyor.
SCP-004 spatiotemporal canlıya benzediklerini söyledi.
Tesisten ayrılan personel, zaman kaybettiğini bildirdi. Hafta boyunca sitede bulunanlar, birkaç gündür tesiste olduklarını ve çalışmaların tamamlandığını ve tüketilen sarf malzemelerinin iddialarını desteklendiğini ısrarla istiyorlar. Diğer geçici anomaliler SCP-0042'den 13E, özellikle de SCP-004 CAS 01 ve SCP-004 CAS 02'nin SCP-004 kullanımından tam yıl sonra yeniden ortaya çıkmasını içerir. Bu zaman anomalilerinin tüm yönleri araştırmak üzere görevlendirildi. Mekansal anomaliler, SCP-0047 tarafından açılan alanın çok büyük boyutlara ulaştığı tespit edilmiştir. Benzer şekilde 2003 karartma olayında, Site 62'nin bulunduğu aynı alan içinde varoluşun alternatif bir düzleminin var olduğunu önermektedir. SCP-004 üzerinde yapılan testler, anahtarların onun, SCP-0041'i fizik ve topoloji yasalarının ev boyutundan önemli derecede farklı olduğu bir boyuta açtığını ortaya koyuyor. Bu düşmanca koşullarda kullanan denekler yırtılmış, vücut parçaları çeşitli yerlere dağılmış halde bulundu, sadece 3 tanesi dünyada olduğu doğrulandı. Bu noktalardan ikisine yatırılan materyal hemen görünür, üçüncüye tevdi edilen malzemeler tam yıl sonra gelecek gibi görünüyor. Diğer 7 yer şu anda bilinmiyor. Mevcut test 2 araştırma payı üzerinde yoğunlaşıyor. Birincisi, SCP-004'nin saldırgan topolojilerinden sağ çıkmanın yolları aranıyor. İkincisi, veri çıkarıldı. SCP-0042'den 13'e kadar olanların kapıları açabileceği söylenmektedir.
SCP-004-12'yi kullanan D sınıfı personeller, konuşmayan katatonik bir duruma girdi. Bazılarının gözlerini pençesine çekmeye çalışacak kadar enerjisi kalmış olabilir. 16 denekten sadece 4 tanesi hayatta kaldı. Uzun vadeli psikoterapiyi takiben yalnızca bir kişi konuştu. Psikiyatriste, vücudunun büyük bir kısmı görüş alanının ötesine kadar, büyük bir yeşil yaratık gördüğünü söyledi. Doğal korku ve ani tanıma, anlaşılmaz ilkel korkularının derinlerine gömülü bir şeymiş gibi ve zorla anlaşılmaz anıların implantasyonunu bildirdi. Anıları, akut aterograde ve retrograd amnezi görüntüler. Ek bilgi. Ürün No: SCP-004-14. Keşif tarihi, 9 Şubat 1950. Nesnenin kökeni, nesne, fabrika alanının herhangi bir yerinde, daha önce keşfedilmemiş bir müdürün ofisi. Tanım, nesne, büyük, sade bir ahşap kutu olarak görünüyor. Kutunun kilidini güvenli tuşu ile açılabilir ve ayrıca 5 güvensiz tuşla açabilirsiniz. Görünen belge SCP-0041. SCP-004-14 ile SCP-0047 arasındaki kilidini açtıktan sonra, kutu menteşelerde otomatik olarak açılır. İç mekanın hacmi, dış boyutların ifade ettiği boyutun 5 katından fazladır. Kapak açık kalırken içeriye yerleştirilen öğeler, kutunun ağırlığını veya herhangi bir diğer özelliğini etkilemez. Bununla birlikte, kapak kapalıyken ve kilitlendiğinde içerideki tüm öğeler geri alınamaz şekilde kaybolur. Kutuyu kapatan personel de geri alınamaz, ancak bu şekilde çalışanların kaybedilmesi, veri çıkarıldı tarafından yaşanan hayalleri önemli derecede etkiliyor görünmektedir.